Minecraft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar buraya şimdi bir tane ev yapıyoruz. Şunları kırıyor. Şunları kıralım da şuraya bir tane ev yapalım diyeceğim ama boşuna. Mağara neyim yok mu lan buralarda? Mağara neyim buluruz buralarda, kömür mü burada bol. Buraya anam güneş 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 neredesin güneş? Güneş batmak üzere, bilgisayarın anasını sikeyim, çok hoşuma. Şöyle dursun da hava alsın. Ha. Şunu koy şuraya. 64 tane. 64 tane şuradan da aldım. 64 64 64. Al sana da bir tane daha. Aha baba bu kadar çıktı. Şunu, bunu değil. Şunu koy. Hava kararıyor. Şunları şuradan şöyle şöyle. Bu kadar ev iyidir. İyi diye düşünüyor. Siktir et. Şunları al. Bakayım. Bayağı uzun oldu dayı. Şuraya şöyle. Şuraya bir tane kapı yaparım. Ondan sonra hallederik. Şuradan kaptır şuradan şöyle. Şuralar ananı sikeyim dur. Ananı sikeyim dur. Kim sikeydi? Ben sikeydi. Kim diyordu? Bilmiyorum. Ben mal gibi konuşuyorum. Malım da ondan konuşuyorum. Şunları şuraya. Şu ananı sikeyim dur lan, ne oldu? Zombi geliyor. Zombi abi geliyor. Buraya çıkamaz değil mi lan o mal? Buraya çıkar lan o. Zombi, zombi, ananı sikerim zombi. Zombi. Oğlum, siktir git şuradan. Anamın asabını bozma. Şuradan şöyle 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 bayağı da büyük oldu. Oldu. Oldu da oldu. Ananı dur oldu.
Şunları şuradan şöyle şöyle koyalım. Hemencik geçelim. Değil mi? Şunu da koy. Şunları şöyle koy koy. Tamam, üstünü de kapatalım. Siktir gidin şuradan, adamın alsam bunu bakmayın diyeceğim ama. Şuraya düş. Bir tane ocak yapak. Dur. Şuraya bir tane ocak yapak da önce çatıyı kapatak. Şuraya ışık koyak. Işık şuraya koyak. 1, 2, 3. Bitti mi? Vay amına koyayım. Şimdi şuradan alıyor şunları şöyle koyuyor. Şöyle şöyle yapınca evin çatısı oluyor. Öğrendiniz mi? Ha, bak şunları şöyle koy koy. Ananı sikeyim, örümcek sandım lan bir an. Şu var ya şöyle şöyle durunca örümcek sandım. Anam yatak yapacağım 3 tane yetmesi lazım, 6 tane yetti iyi. Şunu şuraya koy, şunu kaz. Şunu al. Şunu da al. Başka şunu da alıyor. Başka da bir şey yok. Sonra şunu koyuyor şöyle 1 2 3 4 5 6 7 diyor. Bak yukarıda ardından şunu şuradan şöyle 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 yap. Şunu koy. Alta kömürü koy. Sonra işte bunu koy. 6 tane şunu şuraya, şunu da şuraya bir tane deri şapka yap. Kafamızı üşütmeyek. Sonra şuraya bir tane de yatak yapak. Şunu koyalım. Üstüne de şunu şöyle koyalım. Al sana 10 numara 5 yıldız yatak. Şunu da koy şuraya. Şöyle. Oğlum yatak niye konmuyor lan? Dur.
Onu koy. Ha. Şunu da yanına koy. Ha. O zaman şunları arkaya mı koyuyor? Yok neyse siktir et şuraya uyuyak. Kalk. Odun mu toplayak ne yapak bilmiyorum. 6 tane olmuş iyi. Şunu kır. Kır. Kum var mı kum? Kum ha kum varmış. Kum varmış. Şunları kır. Kır. Şunları al. Cam yapak şunları. Cam yapalım. Şunu da al. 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 Şunu da al. Al. Ananı sikeyim. Ha, çık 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 çık. Ha. 25 tanesi yeteceğini düşünüyorum. Ondan sonra şunu tıkla. Şunu al. İşte buna koy. Cam olmuyor muydu? Oluyordu. Kapı yapmadık. Kapı iki kere olur mu? Şunu şöyle yapınca 3 tane kapı yeter. Şurayı da kaç. Şunu şuraya koy. 2 tane cam olmuş. İyi. Oğlum güzel. Kapılar şekil oldu. Ama yamuk oldu. Öyle değil şöyle olacak. Şuraya koy. Öyle basmadım oğlum ben. Kapıyı kapat. Ha. Şimdi kömür var orada. Kömürü almadan önce nereye koyduk? Kazma burada. Kazma kazabilir mi onu? 3 tane var. Kazarsın hadi. Tutun kaz. Kay kay. Kırılma kay. Kay. Kay lan. Anan bu kay. Aldı da. Bir niye mal gibi tahtayla yapıyor. Artık kim bu? Neyle atıyorduk la? R'yle mi? G'yle mi? Neyle E'yle atılmıyor. Q'yle atılıyordu. Ne onu alıyorum ki? Şunu kapat. Sonra o 6 tane olmuş. Şunu al. Şunu şunun altına koy da. Şimdi Şuna tıkla. Kırık taştan bir tane kazma yapalım diyeceğim ama öncelikle şunları dönüştürelim. 16, şunu şuraya şöyle koy. Kırık taş. Kırık taşı aldık. Dur. Oğlum ben sana ne diyorum ki, ne yapıyorum? Alsana oğlum şunu. Ya sinir etti. Böylece bir bölümümüzün sonuna da geldik. Şunu da şuraya şöyle koy. Şunu da şöyle şöyle yap. Şunu da şu kazma yaptık, onu yaptık, bunu yaptık. Kılıç yapmadık. Bir tane de kılıç böylece bitti. Hadi görüşürüz.